Vizedeyiz. Kırklareli tarafındayız. Tabii yanımızda da <laughs> bugün misafirimiz var. Ben tek değilim. Evet, burada da
Tabii ki her zaman. <laughs>
<laughs> Furkan kardeşimiz var. Bugün evet arkadaşlar, bugün bir manastıra geldik. Ayonikolo Manastırı. Hatta burada da zamanında hep Yekin filmleri çekilmişti. Bir sahnesi sanırsam. Şimdi manastırı şöyle bir gezelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuradan içine doğru gireceğim. Şu tarafı görüyorsunuz zaten da oyulmuş hali. Bunlar büyük ihtimal el yapımı. Şurada şöyle merdivenler. Hop. Buradan başlayalım.
Açalım.
Sen gidebilir miyiz acaba?
Şurada yine öküzlerin yaptığı böyle tarihi yerleri görüyorsunuz her zamanki gibi. Bunlar aynısı Kapadokya'da da yapılmıştı.
Evet.
Ben bilmem oraya.
Ben inemem. Orası garanti yani.
Arkadaşlar buradan inmeyi düşünmüyoruz.
Tabii ki de aynı.
<laughs> Çünkü <laughs> uçurum arkadaşlar, burası ibadetin yapıldığı kısım aslında. Duaların edildiği. Şurada görüyorsunuz iki kısımda oturak şeklinde var. Yani burada ibadetlerin yapıldığı kısım burası. Duaların edildiği, ibadetlerin yapıldığı. Papazın burada işte dualar ettiği kısım. Diğer kısma doğru geçelim. Burada bu şekilde
Biraz eğikli.
merdivenler var. Gördüğünüz gibi. Burada ufak bir girişimiz. Şöyle.
Bence de yere yöneliyor. Burası niye bu kadar oyuk?
Bu havan taşı arkadaşlar. İçinde gördüğünüz oyuklardan zaten belli oluyor. Burası yine bölmeler.
İlk çağ medeniyetlerine bakacak olursak her şey yaparlar.
Yani şu şekilde.
Bence burası yatak gibi duruyor.
Yani burasının ahşap bölmesi de varmış ama arkadaşlar orada yani
Oyulmuş yataklar gibi farkında mısın? Yani hani oyulmuş yataklar
Ya da duş aldıkları bile olabilir aslında.
tarihin zamanla yok olduğu için.
olabilir, o da mantıklı.
Şurada girişlere bakar mısınız? Yani duvar kenarlarında.
Bebek yatağı gibi görüyorum ben onları.
Aynen. Benziyor.
Değil mi?
Aynen.
Bence de benziyor.
Burada bu şekilde bölmeler büyük ihtimal. Bunlar odalar olabilir ya da böyle oturma yerleri olabilir. Ya da belki de bir mezar da olabilir arkadaşlar. Bu konu hakkında fazla bir bilgim yok. Çünkü daha önce Kapadokya'da gördüğümüz gezide bunlar vardı. Orada mezarlık olarak geçiyordu.
Gerçekten şarkı.
Şu şekilde. Burada yine yazı var.
Yüzüne odaklıyorum.
Giriş. Evet, burası yine ibadetlerin yapıldığı bölmeler.
İki tane abla var. İkincisi nasıl çıktı bilmiyorum.
Şöyle göstereyim.
Boş ver, fark etmez benim için. Ben kırparım onları, ayarlarım ben onları.
Bakın burada bir dekorasyonlar var bu şekilde.
Şok konusunda profesyoneliz herhalde.
Tabii ki de. Bilirsin ya.
İşte böyle şeyler.
Burada da bölmeler görüyorsunuz.
Ben aşağıya mı inelim?
İneceğiz ama en son ineceğiz.
Ay, burada bir şey yok.
Arkadaşlar burada bu şekilde semboller mevcuttur. Bak buraya gidip böyle zarar vermişler. Ya bunlar yapmayın tarihi yerleri. Yapmayın yani. Buradan aşağı iniş var. Oraya en son ineceğim. Göstereceğim size. Zaten fazla bir şey yok. Bataklık, hep su var burada arkadaşlar. Burası zaten zamanla yok olmuş yer. Zaten kolonları görüyorsunuz. Kopmuş vaziyette duruyor. Şu aradan doğru devam etmek istiyorum. Burası bu bölmenin bir kısmı arkadaşlar. Yani burada da toplantıların yapıldığı yerler.
Çektim ben şeyleri.
Bu şekilde tavanı size göstereyim. Dekorasyon hiç bozulmamış.
Bir dakika durun. Ben size kahvaltı deyince şunu yapayım. Onlar çok gösteriyor. Evet.
Çekim alanının dışına kaçmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kolonlar, kirişler bakın zaten hepsi yani koruması kaldığı için bu şekilde. Burada papazın bulunup insanlara yani şuradan şu şekilde yani rahiplerin, papazın bulunduğu buradan çıkıp bu şekilde oturup buradan insanlara <laughs> bu insanlara değil buradan insanlara işte dini şeyler anlatıp dualarını ettikleri bölme burası.
Evet.
Burada işte hiçbir şekilde tarihi korunmamış arkadaşlar. Buranın tarihi korunması bence çok lazım olabilir.
Namaz kılın.
<laughs>
Şimdi arka taraftan diğer bölmeye geçeceğim ama dıştan dolaşacağım arkadaşlar.
Yoksa ben imanlı olduğunu söylüyorum. Buradan arkaya geçelim.
Böyle otopark bölmeleri var burada.
Bak buradan arkadan geçilecek yer var.
Ve aslında buranın tarihi bu şekilde arkadaşlar. Yani fazla bir tarihi bir yan yok. Buradan giriş yapacağız.
Bence oradan çık.
Diğer taraftan tekrardan çıkacağım. O aradaki bölmeyi size göstereceğim arkadaşlar.
Merak ettim. Aha, su vermişler.
İleride bir suluk yer vardı, böyle bayağı bir su. Oraya dikkat edin ha.
Oraya değil, oraya çıkmıyor bence burası.
Arkadaşlar buraya zamanında böyle oymuşlar, kazmışlar.
Arkaya gidecek yer var.
Bunların hepsi el yapımı.
Gel.
Yani hep isimler yazılmış. Yani tarihe bir saygı, sevgi koruyalım biraz arkadaşlar. Duvarlara bu şekilde isim yazmalar falan hiç hoş değil yani.
Allah kahretmesin ya.
Buralar bu şekilde çatlamış.
Böyle çıkıyor.
Ben demiştim başlarında ortaya çıkacaksın.
Allah kahretmesin. Merak ettim ama.
Gelin gelin bu taraftan geçelim. Hep bu şekilde bölmeler var burada.
Tamam. O diğer tarafta da su var.
Orada.
Ben o yüzden flash yakacağım.
Arkadaşlar bu tarafa gireceğim ama yarıya kadar gireceğim. Şu merdivenlerden göstereceğim çünkü çok su var bu tarafta.
Su var, su, su, ne?
Şöyle aşağı doğru inelim hep beraber. Bakalım.
Aslında burada yüzmeyi deneyebiliriz.
Çok su var burada. Girmeyeceğim zaten ya. Şöyle insanlara göstereyim dedim arkadaşlar. Bunları bu şekilde mahvetmişler. Burada su var arkadaşlar. Hep burası su almış. Burada bu şekilde oluklar. Yani o kadar. <laughs> Arkadaşlar şimdi sahil kenarına geldik.
Çok hemen gidiyor çekelim.
Şöyle göstereyim size. Şimdi burada biraz fotoğraf çekimleri falan yapacağız.
Rüzgar oluyor, algılamıyor lan bu telefon.
Ondan sonra da başka gezecek yerlere bakacağız. İşte şurada güzel bir manzara bulduk.
Ayağım batıyor lan.
Orada bir fotoğraf çekeceğiz.
Ay,
Ondan sonra bir yemek molası vereceğiz. İşte bakalım gezmeye devam edeceğiz. Bugün size güzel videolar çıkarmak istiyorum.
Olcay.
Bakalım.
Aklıma bir şey geldi Olcay.